TÜRKİYE bugünlerde önemli bir konuğu misafir etti. Çin Devlet Başkan Yardımcısı Xi Jinping resmi temaslarda bulunmak üzere ülkemizdeydi. Bizden önce Amerika Birleşik Devletleri'nde görüşmelerde bulunan Jinping, Birleşik Devletler'in tüm baskılarına rağmen İran ve Suriye politikalarından taviz vermedi. Çin, Birleşmiş Milletler'de Suriye'ye yaptırım konusunda hazırlanan tasarıların hepsini reddetmiştir. Çin ve Rusya, Orta Doğu'daki Amerikan eksenli gelişmelerde aynı saftadır. Burada Çin'in ve Rusya'nın Suriye'nin yanında olması veya İran'ın izlediği politikalara sahip çıkması elbette ki bu ülkeleri korumak olarak değerlendirilmemelidir. Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde eğer planlandığı gibi işlerse Amerika Birleşik Devletleri diğer ülkeleri geride bırakarak bölge kaynakları üzerinde söz sahibi olacaktır. Bunun yanında değişen iklim dengeleri göz önüne alındığında kalıcı olarak buraya yerleşme planı da var. Orta Doğu'ya ve zengin kaynaklarına çöreklenen bir A B D bu sayede tek ve rakipsiz hale gelecektir. Yani Çin ve Rusya buna set çekmek için çaba sarf ederek aslında kendilerini korumaya çalışıyorlar. Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden, Birleşik Devletler'de Jinping'le yirmi saatlik özel görüşme yapmasına rağmen Çin'in stratejisinde bu gerekçeyle bir değişiklik olmamıştır. TÜRKİYE ise böylesi bir durumun gerçekleşmesi halinde Amerika ile komşu olacak ve hatta Büyük Orta Doğu Projesi sonuna kadar ilerlerse A B D Türkiye'yi de yutacaktır. Öyleyse bu açıdan bakıldığında Türkiye'nin de bekası ve menfaatleri için bu devletler gibi hareket etmesi gerekir. Ancak bugüne kadar izlenen dış siyaset dikkate alındığında gelişmelerin tam tersi istikamette olması düşündürücüdür. Büyük Orta Doğu Projesi'ne boyun eğmeyen ve ulusal bütünlüğünü korumaya çalışan Suriye en çok TÜRKİYE tarafından eleştirilmiştir. Çin Devlet Başkan Yardımcısının ziyaretinin bir de ekonomik boyutu var. İran'la Çin arasında ciddi ekonomik ilişkiler de söz konusudur. Dünyanın en büyük on sekizinci ekonomisine sahip olan İran, petrolünün yüzde yirmisini Çin'e satıyor. İthalatının bir bölümünü de Çin üzerinden sağlıyor. İran'ın ayakta durabilmesinde Çin'in katkısı çok önemli. Siyasi ve ekonomik dengelere bakıldığında Çin veya Rusya üzerine düşeni yapıyor. TÜRKİYE neden kendini yok etmek isteyenlerle işbirliği içinde? Bunu da anlamak mümkün değil. Tarihten gelen dostluklarını bir bir yok eden TÜRKİYE eğer aynı çizgide devam ederse kendini bitirecektir. Çinli yetkililerin ülkemizi ziyareti bir şanstır. TÜRKİYE, Çin, Rusya veya menfaatleri çatışmayan diğer ülkelerle birlikte olacağı yeni gelişmelere imza atabilir. Veya bu ziyaret bölge oyunlarında söz sahibi olacağımız tavizleri koparmamız için de bir fırsattır. Çünkü TÜRKİYE anahtar ülkedir. Amerika Birleşik Devletleri bunun farkında olduğu için kendinden çok Türkiye'yi konuşturmaktadır. A B D adına konuşmak yerine menfaatlerimiz için bizim adımıza konuşmak ve hareket etmek daha faydalı değil mi? Profesör Doktor Haydar Baş.